Hortumu işim var.
Bahçeyi suluyorum, görmüyor musun ya? Hem hortum seninle gelmek istemiyor. Anlamıyor musun? Bak gayet benim elimde duruyor. <laughs> Bir de bütün kadınlar çiçektir ve bütün çiçekler su isterler. Anladın mı?
Ya saçma sapan konuşma, çek elini, ben vuracağım bir tane ha. Ver şunu.
Yok ya. Yok ya, öyle bir şeye ben müsaade etmem. Sen beni küçük gördüğünde karamürsel sepeti mi sandın? Yumak. Bana köyde vay enense kinyas geliyor derler. Neden biliyor musun? Çünkü pehlivanlığım da en az karatem kadar hakikatlidir. Haydi bakayım, haydi işte.
Ya çek elini kolunu be. İşten kaçıp kaçıp ense yapıyorsun diye öyle diyorlardır. Ver şunu.
Ya vermem.
Ya ver şunu.
Ya prensip meselesi, vermem.
Ya Kinyas başlayacağım prensibine ha.
Ya bırak ya. Ya bırak hortum benim bahçem var.
Ulan işim gücüm var, bıraksana. Ya oğlum arabayı yıkacağım ya.
Ya bırak. Oh.
Zülfikar, ne oluyor?
Efendim ben bakın tamamen açıklayabilirim ya.
Nasıl yani, bunu bilerek mi yaptın?
Ay ya, insan Ekrem Bey'e böyle bir şey yapabilir mi ya? Hayır komik de değil. Bana yaptın, usulen güldüm. Ama o senin patronun ya.
Zülfikar, bunu bir kaza kabul ediyor ve görmezden geliyorum.
Efendim özür dilerim, tabii ki kaza. Yok öyle şaka maka, ne alakası var ya lütfen.
Ya bir de pişkinlik yapıyor ya. Çıkartın, ben onu kurutup getireyim.
Ben hallederim Kinyas.
Ya önemli değil, biz bize. Çıkartın hadi.
Ben hallederim canım.
Ekrem Bey. Ha, Ekrem Bey, bu arada Zülfikar'ı işten atmayı falan düşünürseniz benim şoförümü biliyorsunuz. Yağ gibi kaydırtırım arabayı.
Ay Ekremciğim bu ne? Ay sırılsıklam olmuşsun.
Bir kaza oldu dışarıda.
Ay kaza diyorsun, insan dikkat eder, bunu ben sana yıldönümümüzde hediye olarak almıştım hayatım. Yani hiç, hiç karının hediyelerine özen göstermiyor.
Şekerim, bir kaza oldu, şimdi çıkar değiştiririm.
Ya ne kazası, ne kazası ya. Bu yumak göz göre göre ıslattı Ekrem Bey'i arkasından. Bir de bana kaç kez ediyor, bak nasıl şaka yapacağım gibilerinden. Sonra da söyleyince Kinyas ispiyoncu oluyor. O zaman bu evde bildiğimizi de söylemeyelim he.
Efendim gerçekten alakası yok. Tamamen kaza ya. Kasti bir hareket yapmadım. Ben niye ıslatayım efendim?
Sus! Bir de cevap verme. Ay, terbiyesiz ahlaksız, bu kaç para biliyor musun sen?
Şimdi ağzından aldınız. Sus, bir de cevap verme terbiyesiz. Kaç para biliyor musun?
Aa, uzattınız ama.
Ay cancığım. Ne oldu anlat bakayım, ne oldu?
Ya efendim bu çoban bahçeyi suluyor. Hortumu istiyorum vermiyor. Eliyle meliyle böyle şey oldu. Ekrem Bey sandı bende kaldı. Kasti bir şey yok ya yanlışlıkla.
Tabii bu açıdan bakınca böyle. Ama benim dediğim açı daha doğru. Bir de o senin patronun ya. Islatacaksan gel beni ıslat. He, şaka yapacaksan bana yap. Sokuvereyim hortumu gırtlağına.
Ulan şaka maka yapmadım ben. Ağzını burnunu kıracağım ha.
Yeter, yeter. Bir daha böyle maskaralık istemiyorum, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Anlaşıldı mı? Maskara, maskara.
Geldim canım.
Geberteceğim lan seni. Elimde kalacaksın lan.